Sorumuz geliyor. Bugün bir soru soracağım. Fıkra nedir?
Aa.
Sizce? Fıkra. Aybüke?
Komik şey. Komik.
Komik şey diyorsun. Fıkra nedir?
Komik bir şey. Ee, çirkin bir şey.
Çirkin bir şey diyorsun.
Kötülük yapmak.
Kötülük yapmaktır diyor arkadaşımız fıkraya.
Ee, üzgün demektir.
Üzgün demek, iyi demek, güzellik yapmak, mutsuz demek.
İyi demektir. Güzellik yapmak. Mutsuz demek.
Fıkra nedir?
Oturmak demek.
Oturmak demek. Şimdi fıkra, Aybüke daha önceden fıkra,
Babam diyordu yemek yerken.
fıkra mı anlatıyor? Evet, fıkrayı anlatılanlar anlaşılıyor şu an. Kimlere fıkra anlatılmış? Çocuklar, fıkra ne demek biliyor musunuz?
Ne?
İnsanları çok güldüren ama aynı zamanda da gülerken düşündüren bir şeydir fıkra. Fıkra deyince e, aklınıza ilk kim gelir biliyor musunuz?
Ne? Ne? Abla.
Biliyor musun?
Bilmiyorum. Nasrettin Hoca.
Süper ya, alkışlıyorum seni, alkışlayın.
Nasrettin.
Nasrettin Hoca.
Bravo.
Nasrettin Hoca e, bizim kültürümüzde çok ünlü birisidir. Fıkralarıyla ünlüdür. Her söylediği mutlaka komik ama düşündüren şeylerdir. Bildiğin bir fıkra var mı?
Ee, babam yemek gelsin diyor.
Unuttun mu? Unuttun.
Babam
Ama Nasrettin Hoca fıkra şey şarkısı vardı, hatırlarsınız değil mi?
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, yapma, yapma.
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca. Hani göle yoğurt çalıyordu.
Nasrettin, Nasrettin Hoca.
Hatırlıyor musunuz? Göle yoğurt çalınır mı? Göl süt mü ki yoğurt çalınsın?
Yok.
Mesela.
Ya.
Ama Nasrettin Hoca ne diyor? Ya tutarsa?
Niye tutar? Sa.
O zaman Nasrettin Hoca şarkısını bir açalım. Burada bir Nasrettin Hoca'nın nasıl bir komiklik yapmış onu da oynarken dinleyelim. Sonra size Nasrettin Hoca'nın başka bir fıkrasının şarkısını söyleyeceğim.
Bir kaşık, iki kaşık, bir tutarsa yaşadık. Bir kaşık, iki kaşık, bir tutarsa yaşadık.
Hoca yoğurdu almış, eşeğine atlamış. Sonra bir göle varmış, göle yoğurdu çalmış. Hoca yoğurdu almış, eşeğine atlamış. Sonra bir göle varmış, göle yoğurdu çalmış. Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, yapma. Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, yapma.
Evet, bu şarkıdan sonra bir şarkı daha var. Yine Nasrettin Hoca fıkrasından oluşturulmuş. O da, onda da Nasrettin Hoca bir gün pazara gidiyor, alışveriş yapacak. Dolaşırken bir de bakıyor ki böyle bir kafesin içinde küçücük bir kuş ama üç liraya satılıyor. Yani fiyatı böyle pahalı. üç liraya satılıyor. Hoca diyor ki ya diyor bu kadarcık küçücük kuşa diyor üç lira veriyorlarsa diyor benim diyor evde hindi var diyor. Ben de diyor hindimi getireyim satayım burada diyor. Ondan sonra hindisini getiriyor. Hindisinde diyor ki bu kuş küçücük bir kuş. Benim hindi kocaman. O zaman diyor o üç liraysa benimki tam beş lira olmalı diyor. Sonra hindi beş lira, hindi beş lira diyor. Ondan sonra diyorlar ki hoca diyorlar ya hindi beş lira olur mu? Niye diyor bu kuş üç lira? Küçücük bir kuş üç lira diyor. Ama diyorlar bu kuş konuşuyor. E diyor sizin kuş konuşuyorsa benim hindi de diyor düşünüyor diyor. Onun da düşünme yeteneği var diyor. Ee, bu şekilde bir fıkrası var. Onun şarkısını yapmışlar. O zaman onu söyleyelim. Size de öğreteyim bunu. Bir gün gezmek için hoca çıkmış pazara. Bir gün gezmek için hoca çıkmış pazara. Bakmış üç altın etmiş minik çirkin kuş. Bakmış üç altın etmiş minik çirkin kuş. Kapmış hindisini hoca koşmuş Pazara. Kapmış hindisini hoca, koşmuş pazara. Şu hindiye bir bakın, hem de beş altın. Şu hindiye bir bakın, hem de beş altın. Bu kuş konuşur ya hoca, o kuş ne yapar? Bu kuş konuşur ya hoca, o kuş ne yapar? O kuş konuşur ise bu da düşünür. O kuş konuşur ise bu da düşünür. Güzel şarkı değil mi? Şimdi bunu sizinle birlikte öğrenelim. Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Bir gün gezmek için hoca gitmiş pazara. Bir gün gezmek için hoca çıkmış pazara. Bakmış üç altın etmiş minik çirkin kuş. Bakmış üç altın etmiş minik çirkin kuş. Kapmış hindisini hoca koşmuş pazara. Kapmış hindisini hoca koşmuş pazara. Şu hindiye bir bakın, hem de beş altın. Şu hindiye bir bakın, hem de beş altın. O bu kuş konuşur ya hoca, o kuş ne yapar? Bu kuş konuşur ya hoca, ne yapar? O kuş konuşur ise bu da düşünür. O kuş konuşur ise düşünür. Şimdi hindi misiniz, kuş musunuz? Evet, hindiler düşünsün, kuşlar konuşsun.
Ben kuşum.